أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا عقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن الناس، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على Seyyidina Muhammedin Nebiyil Ümmi Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin Nebiyil Ümmi وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم <سؤال> صدق الله العظيم. امين. الحمد لله رب العالمين. الصلاه والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه اجمعين. واغفو يا كريم واغفو يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا ve وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين Padişahlar padişahı ebed devlet sana mahsus. Akılların almadığı ulu hikmet sana mahsus. Fani nefse hükmetmeye muktedir değiliz iktidar sensin ilahi. Sonsuz kudret sana mahsus ya Rabbel alemin. Bizler ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım bekleriz. Muhtaç olanlara bizi muhtaç etme. Ya Rabbi el açanlara el açtırma, boyun büktürme, huzurundan başka bir yerde bize diz çöktürme. Sırat-ı müstakime yolların en doğrusuna bizi ulaştır, ayaklarımızı kaydırma Allah'ım. Dalalette olanlardan, yolunu şaşmış olanlardan, yoldan çıkmış olanlardan bizi ve neslimizi muhafaza eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirlik ve düzenimizi, huzurumuzu, sükunumuzu, muhabbetimizi, meveddetimizi daim eyle. Ya Rabbi kardeşliğimize uzanan hain ellere fırsat verme. Zalimlerin zulmünü, fitnecilerin fitnesini, fesatçıların fesadını, hainlerin ihanetini, şer güçlerin şerrini, dünyanın bir ucundan bir ucuna, masum nice insanlar üzerinde, özellikle gönül coğrafyamızda Ya Rab, planlar kurup, fitne fesatlar peşinde, şer peşinde, anarşi ve terör peşinde, bölücülük peşinde koşanların planlarının üzerinde ve mekaru ve mekarallah vallahu hayrul maakirin sırrınca senin planın vardır. Ya Rabbi kötüleri, zalimleri, hainleri, fitnecileri planlarıyla başközeyle. Ya Rabbi masum nice insanları dünyanın bir ucundan bir ucuna kötülerin şerrinden halas eyle. Ya Rab rahmet kapılarının ardına kadar açık. Rahmet pınarlarının gürül gürül aktığı Mübarek Ramazan-ı Şerif ayı ki Kur'an ayı. Okuduğumuz Kur'anlar, mukabeleler, indirilen hatmi şerifler, çekilen tesbihatlar, sure-i hürmetine, Ya Rabbi tuttuğumuz oruçlar hürmetine, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi hatmi şeriflerimizi, mukabelelerimizi, tesbihatımızı, Ya Alemin hayır ve hasenatımızı, tutmuş olduğumuz oruçlardan hasıl olan ecir ve sevabı, Öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu paki tayyibelerine hediyeler gönderiyoruz vasıl eyle. Ruhu Nebi bizlerden, bütün ölmüşlerimizden hoşnut ve razı eyle. Ya Rabbi hiçbir gölgenin olmadığı bir gün gelecek. O günde insan adeta vurulmuşa dönecek. Öyle bir günde Ya Rabbi gölgende gölgelendirdiğin kulların olacağını haber veriyorsun. Bizler de Ya Rabb gölgende gölgelenmeye namzet ya rabbi aday kul olmak diliyoruz. Ya rabbi bizleri gölgende gölgelendireceğin kullarının yapmış olduğu güzellikleri yapmayı, dünyadayken ya rabbi cenneti kazanmayı, ahirette pişman olmadan cemaline mazhar olmayı, gölgende gölgelenmeyi ve sevgili peygamberimizin sancı altında haşr olmayı diliyoruz. Kabul eyle ya rabbi. Ya rabbel alemin yine has olan sevabı İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Hazreti Adem'le peygamberimiz arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, sahabeyi ehli beytin, tabi'in, tebe-i tabi'in, Kur'an'ı elden ele, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran, hocalarımızın da hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab yine has olan sevabı, Anadolu'nun kapılarını bu millete açan Alparslan'dan günümüze kadar, bu devletin bekası, bu milletin huzur ve sefası için çalışmış, dine, devlete, millete hizmet etmiş, imanla göçmüş bir cümle din adamlarımızın, devlet adamlarımızın, ilim ve ticaret insanlarımızın ruhlarına da hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi! Ya Rab yine has olan sevabı, gönderden bayrak inmesin, ezan sesi dinmesin, vatanın harimi ismetine düşman çizmesi basmasın diye seve seve toprağa can ekip can olan, güle güle kanlarını döken, bir gül bahçesine girercesine kara toprağa giren, aziz şehitlerimize rahmet olsun. Bıraktıkları emanet emin ellerde kıyamete kadar payidar olsun Allah'ım. Ya Rabbel Alemin yine hasıl olan sevabı. Özellikle şu anda duamıza iştirak edenlerin, hatmi şerif okuyanların, mübarek Ramazan ayında mukabeleler takip edip de Ya Rabbi hayrumanların, Ya Rabbel Alemin şu mübarek Ramazan ayının peyzinden, bereketinden istifade etmek için oruç tutanların, hayır hasenat yapanların, Ya Rabbi yolunda olmak için baş koyanların, cümle geçmişlerine rahmet olsun, cümle ölmüşlerimize rahmet olsun, kalanlara sıhhat, selamet olsun, Ya Rabbi devletimiz daim, milletimiz kaim olsun, ordumuz, güvenlik kuvvetlerimiz düşmanlara karşı mansur olsun, muzaffer olsun, hastalar şifa bulsun, dertliler deva, borçlular edasına muktedir olsun.'' Ya Rabbi gönlümüzden geçirdiğimiz dile gelmeyen dualarımız vardır. Gönlümüzün arkasında sakladığımız, gizlediğimiz dualarımız vardır. Ya Rabbi açıklarıyla beraber gizli dualarımızın da hakkımızda hayır olmasını diliyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bütün dualarımızın katında makbul olmasını diliyoruz. Kabul eyle. Ya Rabbel Alemin işimizde, eşimizde, aşımızda güçlüklerimiz vardır. Bertaraf olsun. Ya Rabbel Alemin sofralarımız, Hanelerimiz bereketli, güçlüklerimiz bertaraf olsun. Yarabbi dünümüz hayır olsun, günümüz hayır olsun. Evvelimiz hayır, ahirimiz hayır olsun. Yarabbel alemin, mübarek Ramazan-ı Şerif ayı, şu oruç ayı, Kur'an ayı, Yarabbi okuduğumuz Kur'an'lar başta olmak üzere. Oruçlarımız bizi ahirette Yarabbi cennete girmeye vesile ettiğin dünyadaki hayırlı amellerimizden olması dileğiyle. Dualarımızı kabul eyle Yarabbi. Ya Alemin daha nice Ramazanlara ulaşmak diliyoruz kabul eyle. Bu Ramazana ulaşamayan gerek deprem felaketinde, gerek sel felaketinde, gerek değişik şekillerde bu dünyadan göçen bütün geçmişlerimize rahmet olsun. Ya Rabbi, bütün şehitlerimize rahmet olsun. Kalan sizlere, bizlere, televizyon başlarında Ya Rabbi bu programı takip eden, duamıza iştirak edenlerin cümle geçmişlerine rahmet olsun. Ya Rabbi kalanlara sağlık, sıhhat, selamet olsun. Evlatlarımız faydalı ilimlerde başarılı ve muvaffak olsun. Ya Rabbi onlar bize, bizler de onlara yüz akı olalım. Onları bizlerle, bizleri de onlarla utandırma Ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin hayatta olan anne babalarımıza da küçükken bizlere merhamet ettikleri gibi onlara merhamet eyle Ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kine azaben nâr. Ve edhilnel cennete ma'l ebrar ya azizu ya gaffar ya Rabbel âlemin والحمد لله رب العالمين الفاتحه